Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ünlülerin ilginç yiyecek kombinasyonlarını test ediyoruz. Bugüne kadar bildiğiniz gibi çok fazla bir şeyler deneme videosu çektim ama bence bu en zoru olacak. Çok garip şeyler var. Şimdi o zaman hemen Dua Lipa ile başlayalım. İçimizden birisi Dua Lipa, Balkan kökenleri olan bir kız. Bakalım ne yiyor bu kız?
Diet Coke, and then pickle juice.
Bu kombinasyon TikTok'u da bir süre bayağı bir meşgul etti. Herkes bu kombinasyonu denedi. İnanın hiç ümitli değilim. Çünkü ne alaka kola ve turşu nasıl aklına geldi diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle bir dönercide bu fikir aklına geldi. Çünkü kendisi İngiltere'de büyümüş birisi. İngiltere'de çok fazla dönerci var. Büyük ihtimalle önüne böyle bir turşu suyu geldi. Yanında da dönerin kola söylemişti. Dedi ki ben bunu karıştırırsam nasıl olur acaba? Hoşuna gitti bir noktada. Nasıl hoşuna gitti inanın bilmiyorum. Diyordum ki yani bu kız işte Arnavutluk falan filan oralardan gelme benzerdir hani birazcık belki damak tadımız ama Gureba bir tane daha onun kombinasyonu vardı biliyor musun ya, çok saçma. Bence biraz dikkat çekmeye çalışıyorsun Dua Lipa. Bence. Hadi bakalım. Yeterli diye düşünüyorum. <laughs> Turşularımız da büyük büyükmüş. Hadi bakalım. <laughs> Zehir. <laughs> Zehir kimyasal atığa dönüştü. Yeşerdi kolamız bir kere. Evet, şeref arkadaşlar, sizler adına deniyorum. Ya o kolanın aşırı asitli tadını nötrlemiş. Bir de ben böyle hafif işte şekerli ekşi, şekerli tuzlu öyle şeyleri severim. Umami denir buna biliyorsunuz. Böyle bir karışık lezzetleri severim. Öyle bir şey olmuş. Bunu kesin benim dedem denemiştir bu arada zamanında. Eminim yani. Bizim evde hep turşu olurdu, turşu suyu olurdu. Dedem bir de gazlı içeceklere de bayılırdı. Bilmiyorum, yaşlıların bir ara öyle bir aşkı vardı. Bilmiyorum sizin dedeniz de öyle miydi? Çok seviyordu gazlı <laughs> içecekleri yani. Evde gazlı içecek olmadığı zaman diyorduk ki Meryem git bir yerlerden bana kola al. Tam dede içeceği aslında bu. Fena değil kızım, bu fena değil. Hadi o zaman diğer ünlümüze geçelim. Sıradaki kombinasyonumuz Dove Cameron'dan geliyor arkadaşlar. Ve önümdeki ikiliden anlayacağınız üzere buradan pek hayırlı bir şey çıkmayacak gibi hissediyorum. Ranch sos ve brownie. Ranch sosu brownie'nin üzerine döküp yiyormuş. I can be a better boyfriend diye bir şarkısı var ya. Bu kız o kız işte. Bu kızın sadece tek bir şarkısının meşhur olmasına şaşmamalı. Yani bunu yiyorsa zaten maksimum o çıkar. Bu insanın beynini bulandırır. Hiçbir şey çıkmaz. Ne biçim sanatçısın sen kızım?
All right, here we go. We're gonna find out if I actually stand behind this or not.
<laughs> That is so fucking good. Eat it and eat it.
Hadi döküyorum Allah sen ya Rabbim yani böyle bir şey yok ya. Ay, <laughs> iğrenç döküldü. Dökülüşü de iğrenç oldu. Neyse Meryemciğim sen tamamıyla bağımsız bir şekilde bunu deneyeceksin. Tamamıyla bağımsız. Şu an bak sıfırladım kendimi. Bu şekilde tadacağım, tamam mı? Dünyaya yeni gelmiş bir bebek gibi tadacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Iy, iy. Görüntüsü bile iğrenç. Berbat bir ikili. Iy. Bu çok kötü. Demeye devam etmek istemiyorum ama şu an ağzımda ve size olan saygımdan çıkartamıyorum. Ama zaten ne alaka ya? Çok kötü. Kızım sen var ya, yani bir şarkının tutması bile beni şok etti şu anda. Bunları yiyorsun ve öyle bir şarkı yapıyorsun, popüler oluyorsun, bir noktada bir yere geliyorsun. Sen bir de galiba Disney starısın. Gerçi bu her şeyi birazcık daha okeyleştirir. Disney starlarında hep böyle bir gidiklik var. Bu kız da gidik bir kız belli ki. Bu ikisi berbat bir kombinasyon. Bana inanmıyorsanız deneyin, tamam mı? Hatta deneyin, beni etiketleyin TikTok'ta, Instagram'da. Berbat bir şey. Dove Cameron bundan sonra senin tek bir şarkını daha da dinlemeyeceğim kızım. Yani gözümde tamamen hani şuradaydın, çok da bir yerde değildin, o kadar fanın değildim ama şuralara falan düştün. Bitti. Bitiksin sen. <laughs> Hani bunu unutmak için üzerine farklı farklı bir sürü şey yemem gerekiyor. Bu tadı ağzımdan nasıl silebilirim? Bir an önce gördüklerini unut komutu vermek istiyorum beynime. Şimdi ünlü şarkıcı, ünlü diva Beyonce ile devam ediyoruz. Öncelikle ben bu sekansa Beyoncé'ye teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ki başımıza bir şey gelmesin. Biliyorsunuz Beyoncé'ye teşekkür etmeyen ünlülerin sonu muzun üzerine Beyonce ketçap döküp yiyormuş. Hiç anlayamıyorum. Şu muzun üzerine bal dökersin, evet. Ben bunu daha önce kızarttım. İşte tuzlu bir şeymiş gibi falan yedik. Aklıma da hemen ne geliyor biliyor musunuz? Şimdi Beyonce, Beyonce dedik. Şu an aklımda dönen şey ne? Dance Party with Beyonce, Beyonce,
Is it a dance party with Beyonce, Beyonce, Beyonce?
Beyonce, Beyonce. <laughs> Bence Trump'a seçim kazandıran şarkı oldu. Beyonce biliyorsunuz Kamala Harris'in mitinglerinde çıktı ama Trump o şarkıyla meşhur oldu, patladı gitti. Allah'ım ya, ulan Beyoncé sen var ya hiçbir şeyden anlamıyorsun kanka ya. Ama sosisli iddiasında döktüm bak, çok hoş döktüm. Çok kötü Beyonce. Yemin ederim çok kötü. Aynı son albümün kadar kötü. O kadar kötü ki. Ya bunu beğenenler falan oluyordu TikTok'ta yani. Arkadaşlar siz manyak mısınız? Olur yok arkadaşlar bunun. Beyonce zaten en son Grammy'lerde de alakasız alakasız her kategoride çıkmışsın, aday olmuşsun. İçimdekileri söylemek istedim şu anda. <laughs> Yani iyice Grammy ödüllerinde altın kelebeğe benzettiniz. Valla Jay-Z sen eşin ve sen bitirdiniz bu piyasayı. Artık güvenilirliği kalmadı. Bu berbat bir şey. Yani denemek ister misin?
En başta videonun en başında şöyle bir şey söyledi.
İstemem ama.
Ben sana denerim, eşlik ederim falan. Şu an üçüncüde miyiz? Bir tanesini dahi denemedin.
Ver lan ver. Ver.
Hiç ya.
Ver lan ver. Ver. Allah kahretsin ver. Ver Allah kahretsin. Allah'ım sana geliyorum.
Ben o kokuşmuş balığı bile yedim. <laughs> Abartma seviyem. Thank you Beyonce. Thank you. Temmuz şu anda sana teşekkür ediyor aslında Beyonce.
İğrenç.
<laughs>
Ay.
Perişan oldu.
Özür dilerim.
İşte arkadaşlar YouTuber'lık böyle bir şey. YouTuber'lık nedir biliyor musunuz? Ben burada sizin için bunun ikinci ısırığını da alırım. Alırım, yaparım bunu.
Ay. Ama senin öyle bir tane videon var. Tepki koyup da iğrenç bir balığı denetiyorlar. İşte bütün erkek YouTuber'lar geliyor sırasıyla bakıp ıy bu ne diye kaçıyor tek tek. Sen laps diye hepsini atıyorsun. Sende öyle bir meziyet var.
Ben de bir şey kokuşmuş balığı yedim ben.
Midesiz misin acaba biraz?
Ya midesizlik değil, ben abartmayı sevmiyorum.
Aslında çok yemek de seçen bir insansın ama.
Evet, ben çok görev adamıyım, farkında mısınız? Ve ben abartı sevmiyorum. Normalde neler yapılırdı burada?
Ha, sen diyorsun ki herkes abartıyor ben gerçekten yiyor mu diyorsun?
Kusardım, sağa sola yatardım. Aynen, aynen. Yoksa bak ne yapardım biliyor musunuz?
Katılmıyorum.
Yatardım sağa sola falan diye burada ne roller yapardım da gerçekten içim el vermiyor onları yapmaya. O balık da sadece kötü kokuyordu. Tadı güzeldi. <laughs> Çok tuzlu bir balıktı sadece. Ama yani Beyonce olmamış kanka. Eşine de söyle, eşinden de hiç haz etmiyorum. Piyasadaki herkes ya.
Ya böyle şeyler söyleme Meryem sana. Bak videoya nasıl böyle bir şey koyamam ben bunu.
Ay doğru. Teşekkür ederim Beyonce. Çok kötü ama yine de fena değildi yani. Seni seviyorum. Divadır bizim için. <laughs> Öldüm. Çok kötü. Çok kötü. <laughs> Diğer YouTuber'ların taklidini yaptım size.
Meryem yılbaşı ağacın ne kadar güzel olmuş ya.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Kedicikler var üzerinde.
Bayağı güzel olmuş.
Gerçekten beni yıl içerisinde en heyecanlandıran zaman biliyor musun?
Ecnebi misin?
Hayır, bak bunu açıklamak istiyorum arkadaşlar. Çok çok eski zamanlarda şamanlar da ağaçları aynı bu şekilde süslüyormuş yılın bu zamanı geldiğinde. Büyük ihtimalle benim atalarım Orta Asya'da şaman falandı. Yani böyle çok içimden geliyor çocukluğumdan beri. Normalde hayatta uğraşmam böyle şeylerle ama bunları süslemek bana o kadar büyük bir heyecan veriyor ki. Zaten tipimden de bak biraz Orta Asyalı Türklere benziyorum değil mi? Dedem Tatar falan. Büyük ihtimalle oralarda şamandık biz.
Allah Allah.
Çok şeyim de manifesting güçlerim de kuvvetlidir benim. Manifesting istekleri hemen arkadaşlar yorumlara. Peki Temmuz'cum bu ne ya? Bu nasıl bir kombinasyon? Bu kimin kombinasyonu? Fıstık ezmesi, fıstık çitos, reçel, ekmek. Arkadaşlar bu Channing Tatum'unmuş.
Channing Tatum kim abi?
Channing Tatum kim ya? Yemin ederim bak şu an ismi çok tanıdık. Fotoğrafına baktım, görseli de çok tanıdık ama hiçbir filmini bilmiyorum. Nereden tanıyorum ben bu adamı? Bu adam şöyle bir şey yapıyormuş arkadaşlar. Ekmeğin üzerine fıstık ezmesi sürüyormuş. Daha sonra reçeli sürüyormuş. Bu zaten okey bir kombinasyon. Ben de çok severim. Ama yetmezmiş gibi Cheetos koyuyormuş içerisine. Bu arada size ilginç bir bilgi vereyim mi? Kylie Jenner'ın en iyi yaptığı yemek neymiş biliyor musunuz?
Hı.
<laughs> Fıstık ezmesi ve reçelli sandviç. Yani fıstık ezmesi ve reçelli sandviçi çok iyi yapıyormuş. Bunu da söylüyor göğsünü gere gere. Ya bunu yapmak için bir yeteneğe gerek yok ki Kylie Jenner ya.
Meryem sen de çok hamarat sayılmazsın be.
Ya sayılmam ama en azından kalkıp demiyorum. Ben fıstık ezmesi ve reçelli sandviçi çok iyi yapıyorum. En iyi yaptığım yemek.
Ne en iyi yaptığın yemek?
Yok yani. Göğsümü gere gere söylüyorum. Yok benim en iyi yaptığım yemek. Düşüneyim. Yok yani. Hemen aklıma bir şey gelmiyorsa demek ki yok benim iyi yaptığım bir yemek. Konumuza dönelim. Ben de bu sırada reçelimi ekmeğimin üzerine muntazam bir şekilde sürüyorum. Çok muntazam olmadı ama <laughs> neyse. İçerisine fıstıklı çitoslarımızı yerleştiriyoruz. Evet. Lezzetli gözüküyor bu arada bence.
Yani bu deprem konuklarına
<laughs> Bunun bir şansı var gibi, ne diyorsun?
var var.
Hadi bakalım, deniyorum.
Güzeldir.
Hiç fena değil biliyor musun?
Güzel.
Ama bir dakika, biraz reçeli eksik.
Malzemesi az mı geldi?
Aynen. Ve biraz artı reçel ekledim. Çok enteresan ama bu güzel bence. Channing Tatum'la az ünlü falan dedik. Dalga geçtik adamla. Allah bilir çok ünlü bir adamdır. <laughs> Eminim herkes de biliyordur bu adamın kim olduğunu. Çünkü filmi yeni çıkmış.
Çok ünlü abi. Nasıl tanımazsın?
Çok ünlü abi ya. Of, Temmuz beni yanılttı arkadaşlar ya.
<laughs> Nasıl tanımıyorsun abi? Channing Tatum ya.
Of.
Benim odamda posteri var.
Channing.
<laughs>
<laughs> Arabayı almaya nasıl cüret edersin? Bu yüzden babanla sana çok kızdık, çok. Al dene bir. Hep güzel şeyler deniyor yalnız.
Evet arkadaşlar, bana gelen şeye bakar mısınız? Ağızdan çıkmış, paramparça olmuş çitoslar. Hafif salyadan pörsümüş.
Ya of be, aman yeme be. Yaman. Yaman yanına oturabilir miyim acaba? Ha? <laughs> Oturabilir miyim yanına? Ya. Birlikte deneyelim, gel. Müthiş bir combination'ımız var. Yaman. Oturayım şöyle ya, sen rahatsız olmazsın. Kedileri rahatsız etmek olmaz. Şimdi yanımızda, <laughs> önümüzde daha doğrusu çok garip bir ikili var yine. Hardal ve elma. Kim bu? Çok merak ediyorum.
Hakan Çalhanoğlu.
Ne?
Hakan Çalhanoğlu.
Nasıl ya? <laughs> Ay, bunu duyunca bak Yaman ortamı terk etti yani.
Hakan Çalhanoğlu'nun en sevdiği şey buymuş.
Dedi ki bu nasıl bir şey? Hakan Çalhanoğlu'ndan bu nasıl çıkabilir? Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Bunu nerede söylemiş ya?
Açıklaması var. Hardalla elmaya bayılırım diye.
Peki elma, Amasya elması falan?
<laughs> Evet, Amasyalıymış zaten. Maçlardan <laughs> önce mutlaka yiyormuş.
Hakan Çalhanoğlu milli takımımızda 10 numara formayı biliyorsunuz giyiyor. Başarılı bir futbolcu. Normalde şu an Milan'da mı Inter'de mi oynuyor? İnanın bilmiyorum.
Inter.
Inter'de oynuyor galiba.
Milan'da da olabilir, ben de hakim değilim.
Bence Milan'da oynuyor sanırım da neyse.
İkisinden biri.
Bu arada benim de çok sevdiğim bir kombinasyon var. Ben de bunu söyleyeyim mi arada? Ben de kabak ama çiğ kabak sebzeyle fıstık ezmesini çok seviyorum. Mesela bak bu ikilileri deneyin. Bunlar müthişler. Ama elma ile hardal ya bilemedim açıkçası. Şöyle bandırıyorum. Hakan Çalhanoğlu'nun hatırına bol bol da alıyorum. <laughs> Hakan Çalhanoğlu TikTok'ta çok dans ediyor ama açıkçası böyle bir şeyini hiç görmemiştim. Dans videolarını gördüm.
Eşek gibi hardal koydum. O kadar hardal yedim.
<laughs> Hardal çok yoğun. <laughs> Boğazımı yaktı. Bence bu okey ya. Gerçekten. Bunun oluru var. Ben mesela görüyorum ve arttırıyorum. Elmayı airfryer'a at. Airfryer'da elmayı kızart. Sonra hardala bandır. Çok daha iyi olur bence. Aynı patatesle yiyormuşsun vibe'ı var çünkü. Bu güzel ha. Hakan Çalhanoğlu ağzının tadını biliyor. Bana biraz şüpheli bir kombinasyon gibi gelmişti en başta. Özellikle kime ait olduğu konusunda birazcık kafa karışıklığı yaşamıştım ama bu güzelmiş. Bizim elmamız da güzel.
Meryem, önüne şimdi çok ilginç bir tarif getirdim. Burada vanilyalı dondurma var. Burada soya sosu var. Bu ikisini karıştırıp yiyormuş.
Kim?
Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
Evet, soya sosuyla dondurmaya bayılıyormuş.
Eminim çok kötü çıkacak. Vanilyalı dondurma ve soya sosunu karıştıracağız. Bu da bu Temmuz'un iddiasıdır. Jose Mourinho'nun favori kombinasyonuymuş. Ben Galatasaraylıyım zaten biliyorsunuz. Buradan iyi bir şey çıkmayacağı buradan belli. <laughs> Hadi bakalım. Umarım bu kombinasyon Fenerbahçe'nin ligdeki kaderi gibi kötü değildir. Ya bu çok iğrenç oldu ya.
Jose Mourinho.
Yemin ederim şu ana kadar o kadar hani en kötü kokanlardan birisi.
Evet. I am Jose Mourinho.
Böyle sanki dondurmanın hoş bir sosuymuş gibi bir enerji verdi. Nasıl oldu bu? Çok garip. Kokusu çok kötü. Görüntü çok kötü. Asla iyi bir şey olacak enerjisi yok. Tuzlu karamelli dondurma oldu bu. Ben açıkçası bundan sıfır ümittim, beğendim. Şimdi başka bir dondurmalı kombinasyonumuz var. Bu da yine Dua Lipa'mızdan geliyor.
So I get vanilla ice cream and I put olive oil on it and sea salt.
Dua Lipa belli aralıklarla TikTok'a böyle videolar salıyor. Ben böyle farklı şeyler yiyorum. Bakın siz de deneyin minimalinde. Bu da yine onlardan bir tanesi. Dondurmanın üstüne zeytinyağı döküyor, sonra da tuz döküyor. Bu da yine bir süre TikTok'u çok meşgul etti. Herkes denedi. Ben gördüm, dedim ki böyle saçma şey mi olur Allah aşkına? Yani ne kadar garip bir şey bu. Ama kısmet bugüneymiş arkadaşlar. Her YouTuber bir gün bu lezzetleri demek ki tadacakmış. Döküyorum. Dökemedim. Döktüm.
Güzel görünüyor.
Üstüne de tuz ekiyoruz. <laughs> Yine tuz böyle bir hafif, bu arada içerisinde karabiberler de varmış. <laughs> Onlar da böyle döküldü ama hadi o da güzel. Ya tuz oluyorsa, zeytinyağı oluyorsa karabiber de bence olur. Öyle çok bir problem olacağını düşünmüyorum. Şöyle tuzlu zeytinyağlı kısmından aldık. Acaba olmayacak ya. Ne alaka? Bak, bak. İğrençleşti. <laughs> İlk ağzıma attığımda böyle değildi. Ağzımda berbat bir şey oldu. <laughs> İlk ağzıma attığımda böyle değildi. Çok kötü bir kombinasyon oldu ağzımda. Dua Lipa, seni sevdiğim için bir tane daha alacağım. Bir kaşık daha alacağım. Çok tuzlu bence, iğrenç oldu. Bu yenecek bir şey değil ya. Kafayı mı yedin sen Dua Lipa? Dondurmalı kombinasyonlardan devam ediyoruz. Şimdi de patates ve vanilyalı dondurma ikilisini deneyeceğiz. Ya bu zaten birazcık daha okey gibi geliyor bana. Çünkü milkshake ve patates kızartması zaten hani bilinen bir ikili, bilinen bir kombinasyon. Ben çok sevmem ama ablam mesela çok sever. Bayağı fanıdır. Bu sanki birazcık daha aklı başında birisinin <laughs> favori yiyeceğiymiş gibi geldi bana.
Donald Trump seçim döneminde patatesle vanilyalı dondurmayı bana bana yiyormuş gerçekten.
Hadi ya. Okey, deneyelim bakalım. Patateslerimiz de buz gibi gerçekten. <laughs> Ah, bandırıyorum.
Ay, bu ne abi? <laughs> Kaşık olarak kullandı.
Ya <laughs> benim şöyle bir teorim var. Bence elma ve patates çok yakın tatlar. Elmaya ne yakışıyorsa patatese o yakışıyor. Dondurma elmaya yakışıyorsa patatese de yakışır.
Bakalım.
Hadi bakalım. Yani evet. Mide bulandıran bir tat değil. Fena değil. Okey gibi. Güzel. <laughs> Donald Trump. Senin sevdiğin bir şeyi ben de böyle seveceğim hani hiç düşünmezdim ama okey, bu güzel.
Ne diyorsun?
Dance Party with Beyonce. Beyonce. <laughs> Trump deyince aklıma o geliyor. <laughs>
Meryemciğim buyurun.
Tereyağı mı?
Dondurma.
Dondurma.
Evet. Pizza üstü dondurma.
Kimin bu ya?
Jennifer Lawrence.
Açlık oyunlarında çok fazla oynadı. Açın halinden anladı. O yüzden hiçbir şey ziyan etmemek için böyle kombinasyonlar yapıp mı yiyor?
Olabilir.
Evde birazcık dondurma kaldı. Biraz pizza kaldı.
Olabilir. Boşa gitmesin.
Ay ben şimdi bunu ayrı ayrı yersem olmaz. Üst üste koyayım. Öyle yiyeyim.
Olabilir.
Aslında ayrı ayrı yese daha mantıklıydı sanki. Önce pizza sonra dondurma hani daha okeymiş gibi geliyor bana ama. Gel gel, Jennifer Lawrence diye bir ablamız var. Böyle bir şey yiyormuş bak. Jennifer Lawrence'ın çok farklı farklı kombinasyonları da var yine böyle aşırı enteresan gözüken. Niye böyle şeyler yiyor bu kız? Bu da güzel bir kız yani, yetenekli bir kız. İyi bir kıza benziyor. Çok komik bir kız. <laughs> Niye böyle şeyler yiyor?
Bu çok iğrençtir ya. Bu çok iğrençtir ya.
Dişlerim de dondu bir an. <laughs> Çok kötü. Şu ana kadar denediklerimiz içerisinde en kötülerinden birisi. Berbat ya, ne alaka, niye bunu böyle birlikte yiyor ki? Pizza da soğuk, dondurma da soğuk. Pizzanın soğuk olması gerekiyor muydu peki? İğrenç ya, hiçbir mantığı yok ki. Pizzayı tatlı neyle yersin? Belki ananas oluyor bazen ama o bu değil yani. Çok çok kötü bir şey bu. Berbat bir kombinasyon. Şimdi Selena Gomez'in favori yiyecek kombinasyonunu deneyeceğiz. Selena Gomez patlamış mısırını acı soslu ve turşu sulu seviyormuş arkadaşlar. Ya kulağa kötü gelmiyor bence. Biz bugün neler neler denedik. Şimdi mısırımızı patlatacağız. Buradan da açtık mı? Hayır. Aa, yavaş yavaş patlıyor. Hiç patlamadan yalnız üzerimize dökülüyorlar. Sarı sarı mısırlar. <laughs> Biraz geri alalım. Hepsi yere dökülüyor. Hepsini sarı sarı attın yalnız bak. Bir eleştiri. Sarı sarı mısırların hepsi tabağımıza geldi. Ben onları geri göndersem. <laughs> Bence bu kadar yeter bu arada bize. Hadi ilk acı sosu dökelim.
Çok seviyorum.
Evet. Şimdi turşu suyumuzu da üzerine ekliyoruz. Uf. Şey oldular. Mısırlar ufaldı, gördün mü? Bak üzerine döktüğüm yerden bak mısırlar ufalıyor. Bak büzüştü mısırlar. Şu anda Selena Gomez'in favori popcornu hazır. Çok fazla acı sos döktüm ben sadece. İnşallah bunları yiyebilirim. Deniyorum. İyi, bir garip. <laughs> Çok acı. <gasps> Çok acı olmuş. Bu kadar çok dökmeseydim keşke. Normalde patlamış mısır nasıl bir şeydir? Bir şey izlerken böyle bir sürü yersin. Hani böyle o keyif verir insana. Sürekli tıkınacağın bir şeydir ama bundan bir tane aldım şu an. <laughs> Bir daha yemek istemiyorum. Birbirinden enteresan yiyecek kombinasyonlarını birlikte denedik arkadaşlar. Şu an hala burada sağlıklı bir şekilde bulunuyor olmam bile bir mucize. Midem kuvvetliymiş. Çok yemek ayırıyorsun Meryem diyenler utanabilir mi lütfen? Hakan Çalhanoğlu'nun hardallı elması çok güzeldi bence. Soya soslu dondurma çok güzeldi. Jose Mourinho'nun. Bunlar aklımda kaldı mesela. Dua Lipa'nın turşulu kolası beklenmedikti ama fena değildi. Onu da beğendim. Trump'ın vanilyalı dondurmalı patatesi okey gibiydi.
Sen de hep salladıklarımızı beğenmişsin ha.
Yalan mıydı bunlar?
Ben onları salladım ya.
Ya inanamıyorum. İnandım arkadaşlar ya.
Trump ve Hakan Çalhanoğlu ve Jose Mourinho yalan abi, öyle bir şey yok. Bence diğerleri de yalan da diğerleri internetin yalanı. Bunlar benim yalanım yani.
Ama çok olabilir gibiydi. Hani futbolcu elma yiyor sağlıklı diye. Hardalı patatese bandırmaktansa elmayı bandırıyor gibi. Hani bana mantıklı gelmişti aslında ama şu an hayallerim yıkıldı. Ben sallamasyonları beğendim galiba.
En kötüsü
O Dove Cameron'ınki yani. Kesinlikle çıkarttım. Spotify'dan engelledim bu kombinasyondan sonra. Ranch sos ve brownie kızım çok kötüydü yani. Berbattı. Bir de Dua Lipa'nın dondurması çok kötüydü bence. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı <laughs> Öyle bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara favorinizi de yazın. Hoşçakalın.